Evet, şimdi Müge Hanım beni oturtturdu. Gözlerini kapat dedi. <laughs> Konsantre olmaya çalışıyorum. Kapatacağım gözlerimi ve neler yapacağız Müge Hanım?
Şimdi bu bir NLP tekniğidir. Çapa dediğimiz bir tekniktir. Kişilerin korku, kaygı, negatif durumlarda ihtiyaç duydukları duyguyu nasıl hayatlarına katacağı ile ilgili bir NLP tekniğidir. Çok bilindik bir tekniktir aslında. Maksatımız daha önce yaşadığımız bir duyguyu artık vücudumuza yerleşik hale getirmek. Çünkü bir duygu varsa biz bunu niye daha çok büyütmeyelim ve hayatımızın birçok yerinde kullanmayalım? Yapacağımız şey burada budur. Sınav kaygısı için, uçak fobisi için, köpek fobisi için tek başına yeterli midir? Tabii ki değildir ama büyük oranda kişilerin ihtiyaç duydukları duyguları bedenine monte eder, istedikleri zaman da kullanılabilmesini sağlar.
Pekala, neler yapılması gerekiyor? Bütün bu korkulardan, bütün bu düşüncelerden gerçekten sıyrılmak isteyen seyircilerimiz de bizimle beraber yapabilirler.
Şimdi
Bakalım, hani benim duygularım, benim hissettiklerim farklı olabilir ama sizler de evlerinizde bunu deneyebilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve Müge Hanım'ın dediklerini şöyle bir düşünmeye başlayın.
evet, şimdi o zaman şöyle yapalım. Hem ekran başında bizi izleyenler hem de siz sadece benim telkinlerime odaklanın. Şimdi önce istediğim şey şu. Çok güvende hissedilen, çok mutlu hissedilen ya da ihtiyaç duyduğumuz herhangi bir duyguyu bir bulalım önce. Nedir bu duygu?
En çok güvende hissedilen, mutlu hissettiğim, ailemle beraber yan yana olmak, kardeşim, babam, annem, köpeklerim hep beraber aynı ortamda bulunmak.
Mutlu hissettiğim, kendimi güvende hissettiğim bir duygu. Kabul. Güzel. Güzel. Oradaki tüm görüntüleri görüyorsunuz şu anda, değil mi? Sesleri duyuyorsunuz.
Duyuyorum.
Peki nasıl bir duygu bu? Nerede hissediyorsunuz vücudunuzda? Böyle onun bir mutluluğun, huzurun, güven duygusunun yansıması nerede hissediliyor vücutta?
Valla ilk önce yürekte geliyor.
Güzel.
Ondan sonra böyle omuzlara doğru çıkıyor. Ama yürekte geliyor ve böyle dağılıyor.
Çıkıyor. Güzel. Bu kalbimizde, yüreğimizde bunu hissediyorum diyorsunuz. Güzel. Ellerinizi şöyle açmanızı isteyeceğim. Ekran başında bunu uygulayacak olan kişiler kendileri de çok yavaşça dokunabilirler ama çok yavaş dokunmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü maksatımız bilinci devre dışına bırakmak ve bilinçaltına ulaşabilmek.
Evet.
Şimdi şu noktayı kullanalım. Bunu size tercih edebilirsiniz ama el üstünde olması gayet uygundur diye düşünüyorum. Ve şimdi burundan derin bir nefes alalım. Gözlerimizi kapatalım. Ve ben gözlerinizi açın diyene kadar böyle kalacaksınız. Şimdi sizden istediğim şey, o az önce bana anlattığınız, o aileyle bir arada olduğunuz, kendinizi mutlu, huzurlu, güvende hissettiğiniz anı bir kez daha görün, duyun ve hissedin.
Sadece yaşayın bu duyguyu. Çok güzel. Siz ailenizin yanındasınız. İstediğiniz detayı oraya ekleyebilirsiniz. İstediğiniz güzel duyguyu ekleyebilirsiniz. Huzur, mutluluk. Oradaki tüm görüntüleri seyredin. Tüm sesleri duyun. Ve tüm duyguyu bedeninizde hissetmeye başlayın. Çok güzel. Ve şimdi sizden istediğim, kalbinizde, yüreğinizde hissettiğiniz ve daha sonra omuzlarınıza çıkan bu güzel duyguyu kollarınıza, sırtınıza, bacaklarınıza, tüm bedeninize dağıtın. Öyle dağıtın ki bu duygu her an sizinle olabilsin artık. Çok güzel. Ve devam edin. Bu duyguyu hatırlamanın ve büyütmenin keyfini yaşayın. Ve şimdi sizden istediğim şey, orada yaşadığınız duyguları 3 kat daha büyütmeniz ve tüm bedeninize dağıtmanız. Ve şimdi sizden istediğim bu duyguyu 5 kat daha artırmanız ve tüm bedeninize dağıtmanız. Ve şimdi izin verin bu duygu 10 kat daha büyüsün ve tüm bedeninize dağılsın. Ve dokunduğum noktada bu duyguyu iyice hissedin. Çok güzel. Şimdi bir kez daha. Devam. Devam edin. Kendinizi akışa bırakın. Sadece oradaki görüntülere odaklanın. Seslere odaklanın. Duyguya odaklanın. Ve şimdi o duyguyu bir kez daha yüreğinizden alın. 3 kat daha büyütün. Omuzlarınıza çıkarın. Sırtınıza, bacaklarınıza dağıtın. İzin verin kendinize. Ve şimdi bu duyguyu 5 kat daha büyütün. Çok güzel. Ve şimdi bu duyguyu 10 kat daha artırın ve tüm bedeninize dağıtın. Sırtınızda, omuzlarınızda, bacaklarınızda, kollarınızda bu duyguyu hissedin ve dokunduğum noktaya bu duyguyu yerleştirin. Son bir kez daha tekrarlayacağız. Kendinize izin verin.
Şimdi sizden istediğim, az önce yaşadığınız o mükemmel duyguyu tüm detaylarıyla görün, duyun ve hissedin. Ailenizle sohbetinizi, kendinize söylediğiniz sözleri, oradaki görüntüleri, gerekirse gülen yüzleri, hissettiğiniz o olumlu duyguyu bir kez daha yaşayın, hatırlayın. Yüreğinizde, kalbinizde hissettiğiniz bu duyguyu şimdi omuzlarınıza tekrar çıkartın. Ve izin verin bu duygu 3 kat daha büyüsün ve tüm bedeninize yayılsın. Çok güzel. Ve izin verin 5 kat daha artsın. Ve şimdi 10 kat daha büyüsün ve tüm bedeninizi sarmalasın. İyice hatırlayın bu duyguyu. Her an yanınızda götürecek hale gelin. Ve şimdi noktaya bu duyguyu yerleştirin. Çok güzel. Artık Fulya bu duyguyu istediği an yanında götürebilir. 3, 2, 1, 0.
Açayım gözlerimi artık.
Açın açın artık. Ne sorayım size? Ondan geriye doğru bir sayar mısınız bana?
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Artı 5'te. <laughs> Sabah siz bana saydırıyordunuz birden ona doğru.
<laughs>
Şimdi ben saydırayım. Şimdi 2 dakika oturalım, ondan sonra kalkalım. Birazcık toparlanalım. Şimdi tabii alfa moduna inme çalışmaları, bu yaptığımız çalışma aslında alfa modunda yapılan bir çalışmadır. Görebildiniz mi, duyabildiniz mi, hissedebildiniz mi?
Ben neler yaşadığımı anlatayım. Mutlaka ekran başındaki seyircilerimiz de bunları yaşamıştır ve gözümü açtığım anda ne dedim biliyor musunuz? Şükürler olsun. Hepimiz sağlıklıyız. Hepimiz gülüyoruz ve ben çok mutluyum, çok huzurluyum ve sağlıklıyım. Gene bu yani oradaki herkesin enerjisi bir berduş gözüme çok böyle geldi gitti.
Çok güzel.
Çok hareketli, çok yaramaz köpeklerimden bir <laughs> O birazcık hani ortamı bozdu ama bir onun peşinde koşmaya çalıştım bir ara.
Berduş? Eyvah.
Fakat o bile güzel bir duygu.
<laughs> Güzel bir duygu.
Çünkü onun da o mutluluğu, öyle mutluluk veriyor o da. Hani her şeyde herkesin kişisel özelliği farklıdır. Herkes size farklı bir şekilde bir mutluluk, bir huzur, bir inanç sağlayabilir.
Aynen öyle.
Öyle düşündüğünüz zaman da hani bazı insanları da olduğu gibi kabul etmek, bazı şeyleri de olduğu gibi kabul etmek ve şükretmek sağlığınız için özellikle bu çok önemliydi.
Hatırlamak. Tabii. Aynen öyle.
Tek onu düşündüm. İnan bana sevgili Müge Hanım, gözümü açtığım anda şükürler olsun dedim.
Güzel.
Hepimiz sağlıklıyız ve bir aradayız. Bu çok önemli.
Şimdi tabii bu ihtiyaç duyduğumuz duyguları bu şekilde hayatımıza katmak mümkün. Biraz sonra bir hikaye anlatacağım. Bu yaptığım çalışma daha da anlamlı bir hale gelecek diye düşünüyorum. Çünkü Genellikle şu düşünülür bu türlü çalışmalarda. Denir ki işte iyiyiz, hoşuz, mutluyuz. Değil. Bakın bu çok ciddi anlamda zihne ihtiyaç duyduğumuz duyguyu kodlayan, yerleştiren bir çalışmadır. Çok güçlü bir çalışmadır. Ancak bunu 21 gün yine tekrarlamak gerekir. Sebebi ne? Biraz sonra hikayede bunu birazcık daha anlamlı hale getirmiş olacağız. Sessiz bir ortam, yalnız yapılan bir ortam çok daha etkili bir hale getirir. Tabii burada şimdi ışıklar, biz, kalabalık, kameralar falan derken normalde yani seans ortamında yapıldığında ya da kişiler evde kendilerine yaptığında çok daha hızlı etki eder.
Kameraman arkadaşlarımız tabii. <laughs> Neden peki 21 gün? Ben şimdi hani bu bana yeterli.
Hı.
Ben şu anda omuzlarımda, bütün vücudumda bu sevgiyi, bu mutluluğu yaşıyorum.
Hı hı.
Hani neden 21 gün?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sinirsel iletilerin kayıt altına alınması ve yenilenen hücrelere aktarılması için 21 günlük bir fizyolojik sürece ihtiyaç var. Yani ben hissettiğim bir duyguyu ya da bir alışkanlığı değiştirmek istiyorsam bu bir ezberleme, yeni hücrelere aktarma, sinirsel kanalda, o iletim kanalında sabitleme sürecidir 21 gün. Yani aslında zihinle bedeni bir araya getirme ve öğrendiğimiz şeyleri eskitme sürecidir. Çünkü bunu burada yaşadınız ve bir daha hiç uygulamadınız. Zihin bunu bir süre sonra reddedecek. Çünkü ne olursa olsun yapay bir çalışma yapıyoruz. Şimdi doğal örneklerini anlatacağım. Doğal olduğunda daha kalıcıdır. Ama biz diyoruz ki zihnin bir sistemi var ve ben bunu biliyorum. O zaman bu şekilde yapay bir teknikle uygulayayım. 21 gün güçlendirmek, eskitmek ve ezberletmek için önemli bir süredir.
Şekerli çay içenler 21 gün eğer sabredip şekersiz çay ederlerse 21 gün sonra ona alışırlarmış diye bir şey duydum ben.
Evet. <laughs> Aynen.
Doğru mudur?
Tabii tabii 21 gün çok bizim sihirli sayımızdır. Tüm kişisel gelişimciler bu 21 günden bahseder zaten.
Hı hı.
Ciddiye almak gerekiyor.
21 günü atlattın, atlattın değerli seyircilerimiz.
Tabii.
21 gün boyunca vücudunuza istediğiniz her şeyi telkin edip ezberletebiliriz.
Ezberletebiliyoruz.
Kalkalım isterseniz.
Aynen öyle. Tabii.
Ben gayet iyiyim, bomba gibiyim. Ve hemen arkaya geçelim.
Süper. <laughs>
Size şu hikayenizi çok merak ediyorum.
Evet, ben o zaman tamam.
Arkadaşlar alırlar. <laughs> Buyurun lütfen.
Hurma bir hurma ağacım olacaktı aslında arkada.
O zaman onu
Hemen arkada
biraz sonra arkadaşlarımız hemen hurma ağacımızı koyacaklarmış. Az sonra hurma ağacımız gelecek.
diyelim. Tamam.
O zaman biz de şöyle tahtamızın yanına gidelim.
Tamam.
Yavaş yavaş. Hayallere ulaşmak dedik. Evet, biz gözümüzü kapattık, inanılmaz güzel duygular yaşadık ve bu duygularımızı, mutluluklarımızı, huzurumuzu nerede buluyorsak, ne istiyorsak aklımıza ve zihnimize ona göre telkin ettikten sonra yaşamaya başladık. Peki değerli seyircilerimiz, bunları yaşarken bizim hayatımızda mutlaka engeller oluyor.
Hı hı.
Bu engelleri nasıl aşmamız gerekiyor?
Hı hı.
Bize biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi hayatımıza katacağımız şeylerden bahsettik ve dedik ki ben hemen şöyle bir yolculuğumu çizeyim.
Evet.
Şuraya da bir çöp adamımı da çizeyim.
Şuraya temizleyeyim ben size.
Olur, nasıl isterseniz.
Evet.
Hı.
Hurma ağacımız da yavaş yavaş arkaya geldi ama bunu bir bahsedelim birazcık.
Evet. Hı hı. Şurayı bir daha bir adam çizersek.
Olur, çöp adamımı da çizeyim.
Evet. Tamam.
Şimdi NLP keşfeden, 1970'lerde keşfedilmiştir NLP.
Hı hı.
Grinder ve Bandler denen dil bilimciler ve matematikçiler NLP bir modelleme yöntemiyle keşfetmişlerdir. Demişlerdir ki bir kişi bir şeyi başarabiliyorsa herkes başarabilir. Mesele onun yaptığı şeyin, onun attığı adımların aynısını atabilmek.
Evet.
Sonra demişler ki bu kişinin bu adımı atabilmesi için bir harekete, bir eyleme ihtiyacı var.
Evet.
Daha önce konuştuğumuz gibi hep demiştim ya size, ben bu üçgenimi hep yanımda götürüyorum diye, işte bu yüzden önemli. Belli bir düşünceye, belli bir duyguya ve eyleme, yani davranışa ihtiyaç var.
Hı hı hı. Hı hı.
Biz şu an şunu yapmaya çalışıyoruz aslında. Az önceki çapa tekniğimiz olsun, az önceki uygulamalar olsun.
Hı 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 hı.
Kişide belli bir duygu yaratmaya çalışıyoruz ki eyleme dönüştürebilsin.
Yani davranışa oluşturabilsin.
Tabii.
Peki hattımızda bir seyircimiz varmış. Bakalım hattımızdaki seyircimiz neler düşünüyor. Alo, merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz programımıza. Çankırı'dan arıyorsunuz bize.
Evet.
Hava nasıl oralarda?
Benim doktor hanıma bir sorum olacaktı da.
Peki tamam. Havalar nasıl diye sordum ama.
Ha, pardon, özür dilerim, duymadım. Burada havalar biraz soğuk, esiyor.
Soğudu değil mi artık? Siz montlarınızı giymeye başladınız.
Evet. Evet.
Ya, sobalar falan, doğalgaz falan yanıyor mu?
Aynen öyle. Biz aslında yakmıyoruz şu anda.
Daha yanmıyor. <laughs> İyi, idare edilebiliyor o zaman.
Bak.
Peki sizi doktorumla baş başa bırakıyorum.
Evet.
Bakalım neler soracaksınız.
Teşekkür ederim. Hocam iyi günler.
İyi günler, merhabalar.
Merhabalar. Hocam ben şimdi sınavlara falan hazırlanıyorum. Çok stres yaşıyorum.
Hı hı.
Bir de çok sinirliyim. Aşırı derecede sinirliyim. Bir de babamın hastalığından dolayı psikolojim bozulmuştu. Hani kaldıramadım. Ağır bir hastalık geçirmişti.
Çok geçmiş olsun.
Sinirlenince krize falan giriyorum. Hani elim ayağım falan titriyor. Kalbim böyle çok çarpıntım oluyor hani. Ben bunun için ne yapabilirim? Sinirimi yatıştıramıyorum hani.
Peki kaç yaşındasın bu arada?
22.
22.
22, ha ses bayağı bitti değil mi? Daha genç, daha genç, evet.
Daha küçük geliyor, evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii ki bunun belli bir psikiyatrik kökeni varsa benim çok söyleyebileceğim bir şey olamaz. Ancak normal durumlarda, sağlıklı bireylerde belli dönemlerde bu tür şeyler yaşayabiliyorlar. Benim tavsiye edeceğim şey her zaman için şudur. Biz negatif davranışı ya da negatif düşünceyi konuşarak ya da sürekli besleyerek aslında bunun hayatımıza yerleşik hale dönüştürüyoruz. O yüzden sana tavsiye edebileceğim şey şu.
Doğru düşünme becerisiyle önce bir dili değiştirmek. Yani sınav zihninde nasıl bir resim oluşturuyorsa sınav kelimesinden uzaklaşmanızı. Bununla beraber sürekli benim sorunum var, ben zor durumdayım ya da belli bir psikiyatrik rahatsızlık yaşıyorum, öfkeleniyorum şeklinde kalıplardan ziyade daha sakinim. Bakın linguistik dedik değil mi? Az önce NLP'nin L'sini bir uygulamak gerekiyor. Ben önce sakinim, ben ne yapmam gerektiğini biliyorum gibi telkinlerle biraz olsun zihni doğru kodlayabilmek mümkündür. Bir üçüncüsü, olaylara yüklediğiniz anlama bir bakmanı tavsiye ediyorum. Yani evet baba hasta olabilir, evet sınav Türkiye'nin bir gerçeği olabilir, evet bunları yapmak zorunda kalabilirsiniz ama her şeyin anlamını büyütmek, negatifleştirmek ya da sakinleştirmek, normalleştirmek bizim elimizde. Az önce uyguladığım tekniği izleyebildiniz mi?
Yani izledim.
İzleyebildiyseniz eğer bu tekniği ara ara kendinize sakinlik için uygularsanız işe yarayacağını düşünüyorum. 21 gün uygulamak kaydıyla çok sakin olduğunuz bir anı, dingin olduğunuz bir anı düşünün ve bunu iyice bedeninize yerleştirin 21 gün boyunca. Sonrasında ise sizi öfkelendiren, negatif duygu barındıran durumlar olduğunda bu tekniği uygulayın. Bu da işe yarayabilir diye düşünüyorum. Bedeninizi iyileştirin, bunu da söyleyebilirim. Yani şöyle bir çökük beden, sıkılmış yumruklar ve gergin bir beden yerine derin bir soluk alıp biraz bedensel duruşu değiştirmek mümkün. Daha çok şey söylenebilir aslında ama herhalde bunlar ufak tefek fikir verir diye düşünüyorum.
Evet.
Peki ben size şöyle bir şey söylesem. Okulda sınavınızı açtığınız zaman hayatınızda neler olacağınızı, ne kadar güzel değişiklikler yaşayacağınızı, hatta hasta olan babanızın bile sizin bu başarınız karşısında iyileşebileceği, mutlu olabileceği, huzurlu olabileceğini düşündünüz mü hiç?
Buyurun. Yani düşündüm aslında.
Tabii ki de bu en güzelidir. Neden? Çünkü bir hedefin var, o sınavı aştıktan sonra senin hayatın tamamen değişecek. Sen bir kere mutlu olacaksın. Sen mutlu olunca evdekiler de mutlu olacaklar. O yüzden ne yapman gerekiyor? Sınavına güzelce hazırlanıp o hani korkularınmış, stresinmiş, sinirinmiş, aslında bunların hepsi bence sınavdan kaynaklanıyor. O yüzden ilk önce güzelce bir çalış, sınavına gir. Her şeyin üstesinden geleceğine inanıyorum ben.
Teşekkür ederim.
Çok öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.
Ben de görüşürüz. İyi günler.
İyi günler. Evet.
Ne kadar genç bir ses, ne güzel değil mi?
Çok güzel. Ben 16, 15, 16 yaşlarında diye düşündüm ama 22 yaşında çocuklarımızın gerçekten çok büyük bir stresi bu.
Evet, ben de öyle zannettim. Var, var, evet.
Ben kendi öğrencilerimizde de yaşıyorum onların hepsini. İnanılmaz büyük bir kaygı. Sınav kaygısı kadar korktukları hiçbir şey yok. Evden dışarı çıkamıyorlar, kendilerini kapsediyorlar.
Evet, maalesef ki.
Ya inanın belirli saatler içerisinde hiçbir kimseyle konuşmuyorlar. Sadece test çözüyorlar, sınav yapıyorlar, test çözüyorlar, sınav yapıyorlar kendilerine.
Maalesef ki.
Arkasından da Kalan vakitlerinde de maalesef ki maalesef ellerinde bir telefon, bir oyun, ondan oynuyorlar.
Aynen, evet.
Ve bence öğrendiklerinin hepsi uçup gidiyor. <laughs> O yüzden daha farklı bir şeyler yapmaları gerekiyor.
Evet.
Hep onu söylemeye çalışıyoruz ama maalesef hani tamam, zevk aldığınız her şeyi yapın. Dozunda yapın. Az yapın, dozunda yapın. Buyurun.
Evet. İşte mesela burada az önceki örnekte ne var? İstediği şey okulda başarılı olmak, sınavda başarılı olmak ve ona bir duygu engel oluyor. Mesela nedir buradaki duygu? Az önce Çankırı'dan arayan arkadaşımız söyledi. Öfkeleniyorum diyor. Evet, sinirleniyorum ve tepki veriyorum.
Sinirleniyor tabii.
Beden semptom veriyor. El ayak titremeleri başlıyor. Şimdi şöyle düşünün ki öfke bu duygunun, öfke duygusu eğer kişinin engeli ise o zaman biz bir başka duyguyla ya da bir başka bakış açısıyla bunu yer değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi işte az önce yaptığımız çalışma bir duygunun yerini değiştirmekle alakalı. Diyelim ki sakinlik duygusu eğer ki bu kişinin hayatında kar sağlayacak bir duyguysa, niye biz zihnimizin de böyle bir kayıt şekli varsa, niye zihnimize bunu eklemeyelim ya da niye ezberletmeyelim? Böyle bir teknik var ve bunu NLP keşfedenler modelleme yöntemiyle bunu uygulamışlar. O zaman biz niye uygulamayalım diyoruz ve NLP ile bu tekniği uyguluyoruz.
Peki şimdi şunu söylemek istiyorum gerçekten bu öfkeyi, bu sakinliği düşüncelerimizde, sinirimizde atmanın başka yolları var mıdır? Kitap okumak, televizyon seyretmek veya hani kendimizi huzurlu hissedebileceğimiz bir şeyler yapmak bizim bu öfkelerden kurtarabilir mi?
Vardır tabii ki. Şimdi mutlaka vardır. Yani şöyle söyleyeyim. Biz hep şuna bakıyoruz. Bu tür koçluk çalışmalarında da NLP çalışmalarında. Önce engelleri aşmak birincisi.
Hı hı.
Önce bir engel tespiti yapmak. Yani benim engelim nedir?
Evet,
Benim yolculuktaki engelim nedir? Daha sonra bu engeli geçtikten sonra, yani ben engelimi aştıktan sonra enerjiyi yükseltmeye bakarız.
evet.
Kitap okumak, sporsal faaliyetler, bunlar enerjiyi yükseltmekle alakalıdır.
Gibi öfkelerimizden de kurtulmamızı sağlayabilecek.
Tabii.
Efendim şimdi bize Müge Hanım az sonra reklamlardan sonra çok güzel bir deneyimini anlatacak. Ama kısacık bir aramız var. Aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz.